Yahu ne iyi oldu erken yaptığımız bu işi.
Gençleri de biraz daha katabilsek keşke, değil mi? Yani bizler azalırken onlar çoğalsa, değil mi?
Seninkiler yurt dışına yerleşti. Benim oğlan da hanımının memleketine gitti. Zamanla dağılıyoruz be abi.
Öyle.
Böyle konuşmayın dostlarım. Yan yana olduğumuz her anın ayrı bir kıymeti var. Bakın bizim gençler burada. Bir kuşak atlasak da torunlarımız bize eklenecek belli ki.
Davut'u ve Alex'i evlendiremediğimiz için oluyor bunlar. Onların çocukları olsa bizimkileri de toplardı.
Bırakın şu adamların peşini canım. Onlar da öyle mutlu demek ki.
Aynen öyle pırlante. Şimdi bunlar kollarını kaptırdılar diye bekarlarımızı kıskanıyorlar.
Bence Davut'un işi zor. Ama Alex'in camia büyük. Onun şansı daha çok. Ha bir de gençlik de vardır Alex'te.
Biz yaşlı mıyız be?
Yok canım, <laughs> onu demek isterim.
Evlisin evli.
Allah gözünü doyursun.
Aferin kocama. Ders al.
Alex, iyi misin?
Evet. Lavaboya kadar gideceğim.
Zamanı geldi öyleyse.
Değil.
Hadi başlıyoruz.
Ha.
Teşekkür ederim.
Neden bu kadar iyisin Davut? Seninle savaşamıyorum.
Alex? Nereye?
Gitmem gerek.
İyi misin sen?
İyiyim, iyiyim. Sadece...
Bir şey varsa söyle. Hepimiz senin için buradayız Alex.
Alex, Alex, Alex. Yeter be, yeter. Bunaldım. Anlıyor musun? Bunaldım. Bu yalancı dostlardan, bu saçma sapan evcilik oyunundan. Ne yapıyoruz biz? Ha? Ne yapıyoruz? Çocuk mu kandırıyoruz Davut?
Yapma Alex. Onlar bizim arkadaşlarımız, ailemiz.
Sen de öyle san. Onlar.
Sevdiklerini yok sayıp her şeyi terk mi edeceksin?
Beni her şey zaten çoktan terk etti.
Teşekkür ederim evlat. Büyüklük ettin.
Estağfurullah. Davut Baba.
İyi geceler. Alex,
Söyle Davut.
konuşmamız gerek biliyorsun.
İyi ama orada olmaz.
Nerede peki?
Sabah bana gel. Rahat rahat uzun uzun konuşuruz.
Tamam.